Evlilik yıl dönümünü kutlamış olmaları mı? Bu yüzden mi bize kızgınsın sen? Eğer mesele buysa yenge, şunu bil ki bu öncelikle benim fikrimdi. Bu benim hayalimdi. Amacım babamla annemi yeniden bir araya getirmekti. Sevgilerini yeniden canlandırmaktı. Sai'nin bunda hiçbir suçu yok, tamam mı? Onun tek yaptığı bana yardımcı olmak. Hepsi bu. Birine kızacaksan bu ben olmalıyım.
Sana ne oldu böyle Virat? Ha? Bu kızla evlenmeden önce asla böyle şeyler yapmazdın sen. Evlilik seni bambaşka bir insana dönüştürdü. Bak Virat. Sirkte maymun numarasını yaptığında parayı sirk sahibi kazanır, maymun değil. Çünkü sirk sahibi kontrolü elinde tutandır.